Evet, Ayşe ablama buradan selam göndereyim. Ayşe Cinel artık uyku basmış. Benden video istedi. İçeri biraz yoğundu, gönderemedim. Sırf onu kıramadım diye hemen bir boşluk buldum. Geldim Hasan kardeşim yanıma. Hasan kardeşim de yıllar İngiltere'de yaşıyor, burada yaşıyor. Kafasına göre takılıyor. Afiyet olsun Hasan.
Sağ ol abicim.
Nasıl gidiyor şansın? Bu makineleri bayağı sevdin sen ama.
Abi on numara. Ben sevdim bu makineyi ya. Gerçekten çok harika. Bana göre iyi.
Güzel ya. Ben şeyini, monitörü falan, yani ekran bayağı büyük, güzel. Oyun sürükleyici değil mi?
İyi, aynen. Logo falan da on numara.
Zarar falan var mı?
Yok abi, şu anda kafa kafaya. Üç bin geldik. Kârdayız.
İyi hadi bak. Umarım böyle devam eder ya.
İnşallah abicim.
Kahve mi söyledin sen? Sen ver kahveyi.
Abi abi.
Kahveyle pide güzel gider. Ver. <laughs> Değil mi Hasan? Onu bulamayanlar var yani. Ne fark eder?
Aynen abi. Bilgi bağlasaydı ya.
Bu sene ilginç bir şey. Bu yurt dışından, özellikle Almanya'dan Kıbrıs'a akın var.
Çok var abi.
Yani şimdi orada gaz sıkıntısı da var ya, doğal gaz, yakıt falan. Millet herhalde kışı geçirmek için buraya gelecek yani. Otellerde yer yok ya.
Daha gelen çok abi.
Her gün her gün otel fiyatları artıyor ya.
O çıktıkça gelecek abi.
He?
Durduramaz o. Çok İngilizler de çok geliyor abi.
Hayır, İngilizler de çok geliyor. Hepsi çok geliyor da. Şey işte yani bu bu sene sanki çok farklı olacak yani. Otele gidiyorum, rezervasyon vereyim. Full dolu. Niye? Almanlar kapatmış oteli.
Çok var abi çok.
Her yer öyle ama.
Riverside'de yer yok.
Ne olacak Almanlar için, yurt dışından yaşayanlar için burası bulunmaz nimet.
Nimet mi?
Her şey ucuz yani.
Onlar için cennet.
Yani ölsen cennette bu kadar böyle hizmet bulamazsın yani. Adamların paraları değerli. Bu arada da para gidiyor yani.
Aa,
Güzel bir şey yakalasan da.
Şunu biraz daha devam ettirseydi ya.
Yapmadı abi. Az önce üzümlerin hepsini kaçırdım Bülent abi. Bağlamadı abi.
Ben de sana bir şey kaçırdı.
Hiçbir şey vermiyor.
Çap, Majo ve makine çok bir şey yaptın oraya.
Majör, majör attı oraya, duydum.
Hem Majo hem Çapı. Ki.
Alsın. Ne yapalım? Biz buradan bir alsak güzel bir şey.
Yüksek atmıyor Bülent abi. Ona bakıyorum ya, yüksek sayılar hep gösteriyor ama
Ben de bakıyorum küçükleri veriyor hep ya. yirmi beş yirmi beş. Vereceği zaman büyükleri verse bari.
hep başına geldi abi.
Bugün oğlum bak, majorları üst üste atıyor.
Ne yaptı?
Şimdi tekrar attı. yirmi bin dokuz yüz otuz dokuz.
Biraz önce ne yaptı?
Biraz önce de otuz, otuz bin küsür attı. Yok.
Bize de şunu, bize de şunu atsa ya yukarıya.
elli beş bin küsür attı.
Hiç patlatmadı abi ya.
Bir tane açmadı ya. Kaç dakika oldu ya?
Büyük de açmıyor Bülent abi.
Altı buçuk dakika oldu. Nasıl olduysa.
Ya şaşırdı abi.
Utandı herhalde yani.
<laughs>
Ayşe abla senin için geldik. Ayşe Cinel ablam senin için geldim. Bak çekim yapıyorum. Gönder şansını da biraz da kazanalım ya. Vallahi demeye kalmadı.
Vallahi hakikaten.
dört yüz lira geldi. Fatih bu ne? Bir tane atmadı mı?
Ne abi? Az, az önce attık üç yüz lira aldık.
sekiz dakika. O başka. Ben çekim yapmaya başladım. sekiz dakika olacak, daha bir tane atmadı ya.
Ne sekiz dakika abi, yapma Allah aşkına.
sekiz dakikadır çekiyor musun?
He, sekiz dakika oldu.
sekiz dakika mı?
Evet.
Abi benim ayağım uğurlu gelir şimdi ya.
Ha.
Tam sekiz dakika şu anda şey yok.
Benim ayağım uğurludur ya.
<clears throat> E sekiz dakikadan sonra illaki atacaktır ne ayağın.
Benim ayağım uğurludur abi. Ondan dolayı gelir şimdi.
Gerçi Hasan'ımızda para çok, bir şey olmaz. İngiltere'den geliyor, yağıyor zaten.
Oo, kraliçeyi de gömdü.
Ne?
<laughs> Kraliçeyi de gömdü.
<laughs> Yani o sık, sıkıntı yok.
Mirası kaptı.
Ama yine şöyle bir on bin alsaydık majörü.
Majörü attı bugün ha.
At.
Tek geldi Bülent abi.
Ama veren makine bir daha ver. Yapma be. Şu güzelliğe bak.
Heyecanlı geldi.
Heyecanlı sağlam girdin ama. Hasan bir tane daha pide geldi. Yer misin?
He?
Pide geldi arkada, bir tane daha yersin.
Bir tane daha alayım kardeşim ya. Koy, vallahi kahvaltı yapmadım.
Bir iki tane kaç tane istiyorsun abi?
Kahvaltı.
Bir tane bir tane.
Bir tane. Tamam.
O kahveyi de iç.
Yok pite pite.
Müsaade, müsaade olsun.
Pite pite gitti mi pite?
Bir tepede gitti.
Gel gel beraber gidelim. Gel gitme.
Bakar mısın? Ya bu sade yap.
Hadi bir aklıma geliyoruz.
Tamam, teşekkür ederim. Tamam abi.
Ya bak gelseydi bu sefer iyiydi.
Vermedi abi.
Hasan'cığım herhalde rekora gidiyorsun kendi şeyinde.
Vallahi abi.
Hiç bu kadar açmadı oldu mu sende?
Ben çok on bin, on beş bin lira da hiç açmadım. Takıldı kaldıydı.
Acaba ne atacak? Şimdi çana attığı zaman ne verecek? Ya da çana atmadan toparlayacak mı?
Yedikten sonra da yirmi beş T L atar abi.
Evet, böyle yiyorsa zaten küçük veriyor ya.
Sağ ol. Sağ ol. Yok ne sağ ol abi.
Allah beni bile ümitsizliğe sevk etti ya. Hiç hayat belirtisi yokmuş gibi davranıyor ya.
Sen bu kadar süre vermediğine şahit oldun.
Çok. E bir gün yirmi, yirmi dakika mı yirmi beş dakika mı ne çektim ya? Sinir krizleri geçirdim o zaman. E G T'deydi. Neyse en sonunda toparladı da rahatladım ben de.
E G T'de ben şansım oluyor ya.
Ama yazık ya, dört binden buraya düşürdü ya. Biraz otomatikte dönsün ha.
Gördün mü? Hele.
Hele şükür ya.
Congratulations! You've triggered the bell link feature.
Ne congratulations bu ya. Yuh artık, bu muydu?
Abi buydu.
Abi şansın bol olsun. Ben kaçtım Hasan. Sen kazanırsan ben gelirim abi.
Sağ olasın.
Gelip hazıra konayım bari.